Hepinize yeniden merhabalar. Bebek bakımları nerede yapılsın? Eğer çok acil bir müdahale gerektiren bir durum yok ise bebeğin anne yanında kalmasını istiyoruz. Bunu daha önce söylemiştim. Bebek bakımlarının anne yanında yapılabileceğini savunuyoruz. Eğer sezaryen doğum olduysanız sezaryeniniz bittikten, işlemleriniz bittikten sonra bebeğinizin en kısa sürede yanınıza gelmesini, normal doğumda ise bebeğinizin hiç yanınızdan ayrılmadan işlemlerinizin yapılabileceğini söylüyoruz sizlere. Bebeğinizi doğumdan sonra yanınızda kalması sizin emzirmenizin daha hızlı olabileceğinin, ten tene temasın daha hızlı olup sizin ilk bağlanmanızın ilk etapta gerçekleşebileceğinin bir göstergesi aslında. Bu nedenle çok önemsiyoruz. Bebeğiniz yanınızda kaldığı sürece hem ten tene temasınız hem de emzirmenin başlatılması ve sürdürülebilmesi için çok önemli. Emzirmeyi sadece başlatmakla iş her zaman bitmiyor. Bu anlamda yanında kalmak da önemli. Çünkü biz bazen ilk emzirmede bebeği tam olarak tutturamayabiliyoruz. Bebek tam çene kasları gelişmediği için tutamayabiliyor. Anne emzirmeye alışkın olmadığı için biraz zorlanabiliyor. Yardımsız emzirmede bir tık sorunlar yaşanabiliyor ve bu olağan bir durum. Sadece biraz deneyim gerektiren bir durum. Bu deneyim de ancak yan yana olunca gerçekleştirilebilir. Bu nedenle biz anne ve bebeğin yan yana kalmasını istiyoruz. Normal doğumda e, bebek annenin yanından hiç ayrılmadan direkt göbek kordonu kesildikten sonra annenin kucağında durabilir. Annenin normal doğumdan sonraki işlemleri bittikten sonra yine emzirmeye başlatılabilir, ten tene temas sağlanabilir. Bu süre içinde de ayaklı pusetler var hastanelerde. Bebek yanında temas edebileceği, elini tutabileceği yerde olup hem de göz göze bakabileceği, bebeğini kontrol edebileceği mesafede olması hem bebeği güvende hissettirecektir hem anneyi daha rahat hissettirecektir. Bu gerçekleştirilebilir. Annenin de işlemleri bittikten sonra bebek annenin kucağına verilip hemen bir ten tene temas sağlanması ve emzirme başlatılması bizim için çok önemli ve çok iyi olacaktır anne için de. Aynı zamanda çocuk doktorunun da bebek doğduktan sonra muayene etmesi iyidir ve genellikle muayene olur bebekler çocuk doktoruna. Bu muayeneler için bebek anneden uzaklaştırılmalı mı? Her zaman değil. Eğer her şey olağansa ve rutin bir muayene yapılacaksa, eğer doktor da buna izin verirse çocuk doktoru muayenesini annesinin kucağında yapabilir. Poposuna bakabilir, başına bakabilir, belli anormallikleri var mı diye kontrol edebilir. Eğer rahat edilebilecek bir pozisyon yoksa ortada ayaklı pusetler var yine hastanelerde. Yine annenin yanında olup o pusetlerde muayenesini doktor gerçekleştirebilir.
Sezaryanda ise sezaryandaki işlemler bittikten sonra en kısa sürede bebeğin annesinin yanına gelmesini istiyoruz. Hemen bir ten tene temas sağlansın, hemen ilk emzirme başlatılsın ve akabinde yine çocuk doktoru annenin yanında çocuğu muayene etsin. Ama zaten sezaryanda genel anlamda sizin işlemleriniz bitene kadar muayenesi de bitmiş oluyor ve siz emzirme sürecine odaklanmış oluyorsunuz bundan sonraki süreçte. Bu da çok güzel çünkü emzirme süreci bundan sonra devamlılığı olacak bir süreç sizin için. Bu anlamda buna odaklanmanız gerekiyor. Bebeğinizle beraber nice kavuşmalar diliyorum annelerim. Hoşça kalın.